Yumurtalıklardan atılan yumurta hücresiyle sperm hücresinin tüplerde birleşmesi normal bir gebeliğin de başlangıcıdır. Oluşan embriyo yaklaşık 6-7 günlük bir yolculuk sonucunda rahim içine yuvalanır ve burada büyümesine devam eder. Eğer ki oluşan embriyo tüplerde gelişimine devam ederse biz buna dış gebelik adını veriyoruz. Zaman içinde oluşan kanlanma, tüplerdeki genişleme ve daha sonra da şiddetli kasık ağrısıyla kişinin doktora acil olarak başvurmasını gerektiren ve annelerde en büyük ölüm sebebini oluşturan sebeptir dış gebelik. Oldukça nadir görülmektedir. Belirtileri kasık ağrısı, bir adet gecikmesi ve adet gecikmesinden sonra oluşan kanama ve kanda gebelik testinin pozitif olmasıyla konulur. Kanda gebelik testi beta HCG gebeliği gösteren en önemli belirteçtir. Ve dış gebelikte normalde olması gerekenden çok daha yavaş bir artış vardır. Normalde 2 günde bir ikiye katlayan beta HCG seviyeleri dış gebelikte çok az olabilir ya da daha da düşebilir. Aslında tüm gebelikler dış gebelik şekliyle başladığı için oluşan gebeliği teşhis etmek için mutlaka bir ultrason tespiti yapmak lazım. Özellikle gebeliği bir hafta, bir iki hafta adet gecikmesinden sonra rahim içinde görmemiz dış gebeliği bize ekarte ettiricidir. Beta HCG ultrason dış gebeliğin en önemli tanı koydurucu kriterleridir. Onun yanı sıra hastanın kliniği, çok şiddetli kasık ağrılarının olması ve hastanın doktora acil olarak sanki bir apandisit ağrısı gibi bir ağrı ile gelmesi acil olarak müdahaleyi gerektirir. Tedavilerinde değişik yöntemler kullanılabilmektedir.